Bu sene ilk defa elma sirkesi yaptım arkadaşlar. Alıç sirkesi de yaptım. Elma sirkesini şöyle göstermek istiyorum sizlere. Alıç sirkesi videomu da yine bir link olarak bırakacağım. İzlemek isteyen arkadaşlarım izleyebilir. Elma sirkesini yaptım. Elma sirkesi hazır arkadaşlar. Anası oluştu ama içinde size şöyle göstereyim. Bakın içerisindeki sirke anası bu. Dibine indi ve üstte kalan suyunu da aldım. Şu şekilde kavanoza koyacağım. O su berraklaşınca onu da alacağım. Tekrardan elma sirkem, bu seneki elma sirkem hazır. Videomu izleyelim arkadaşlar. Nasıl yaptığımı orada anlatıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elma sirkesi yapacağım. Bu elmalar doğal elmalar, köyden geldi. Bakın her tarafı yaralı bereli. Hiç ilaç kullanılmamış elmalar bunlar. Böyle elma olması çok daha iyi. Elime geçmişken ben de sirke yapayım istedim. Şimdi kabuklarını soymuyoruz. Sadece içerisindeki çekirdeklerini alıyoruz. Bir de bu yaralı kısımlarını temizliyoruz. Şu şekilde yaptıktan sonra onları bidona koyacağız. Probiyotik olsun istiyorum. Onun için içerisine nohuttur, buğdaydır hiçbir şey katmayacağım. Sadece meyvenin kendi şekeriyle olsun istiyorum. Çok az bal katacağım. Sadece bir kaşık kadar. O da kardeşimin yaptığı doğal bal olduğu için. Dışarıdan, çarşıdan alınan bal olsa katmayacaktım. Balı niçin katıyoruz? Bal fermentasyonu hızlandırdığı için birazcık daha erken olsun diye katıyorum. Yoksa kendi haliyle bu şekliyle 6 ay içerisinde oluşuyor. Eğer ki bal katarsanız 3 ay içerisinde sirkeniz hazır olur. Normal şeker de katabilirsiniz tabii ki. İlla ki bal olmasına gerek yok. Her meyvenin sirkesi yapılıyormuş arkadaşlar. Ben çok fazla denemedim. Sadece bir alıç sirkesi yapmıştı annem. Onu denedik. O çok güzel oluyor. Onu annem sürekli yapıyor. Ama elma ben kendim yapıyorum. Bunun püf noktalarından bir tanesi de sirkenin ağzının bezle kapatılmış olması. Yani hava alması gerekiyor. Şimdi ben bu elmaları temizleyip bidonuma dolduracağım. Bu elmaları şöyle ikiye bölerek bidonumun içine atıyorum. Daha küçük de yapabilirsiniz.
Bakın içerisine bu hastalıklı kısımları alıyoruz ve doğruyoruz. Tabii böyle olması doğal olduğunu gösterir. Şöyle. Elmalarımız ilaçsız. Halamın bahçesinden geldi. Köyümüzden geldi bunlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum halama da ayrıca. Bana böyle elma yolladığı için çok sağ olsun. Ben de sağlıklı bir ürün yapıyorum ondan. Elmalarımı temizledim, doldurdum bidona. Şimdi üzerine şöyle bir yemek kaşığı tahta kaşıkla bal, doğal bal bu. Bu kadar yeter. Şöyle koyacağım ve bunun üzerine de suyla dolduracağım. Şöyle hazır suyla. Çeşme suyu olmayacak. 5 litre su hepsini alır sanırım. Aldığı kadarını dolduracağım yani şöyle. Ben ağzına kadar doldurayım bunu. Şöyle ağzına kadar doldurdum ve ben bunu 2 günde bir böyle tahta kaşıkla şöyle karıştıracağım sürekli. 2 günde bir karıştırmam gerekiyor. Dolapta değil, açık alanda, yani oda sıcaklığında durması gerekiyor bu. Şöyle yapalım. Üzerine bez koyacağım. Bunu 15-20 gün kadar karıştıracağım ve sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi üzerine bez koyacağım. Şöyle bezi örtüyorum ağzına. Bir de lastik geçiriyorum. Güneş görmeyen tezgahımın altına koyuyorum bunu. 2 günde çıkarıp ağaç kaşıkla karıştıracağım. Elma sirkemizi bakın böyle köpürüyor.
Her gün bunu karıştırıyoruz böyle. Mutlaka karıştırmamız lazım. 15 gün bunu bu şekilde karıştırmamız lazım. Ben bunun içerisine çay kaşığıyla bir de tuz attım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Küçük bir çay kaşığı tuz attım. Şöyle her akşam tahta kaşıkla bunu karıştırıyorum böyle. Ben şöyle göstereyim size. Şöyle. Sonra bunun ağzını böyle karıştırdıktan sonra bezle kapatıyorum. Böyle. Ve üzerine de lastiğini geçiriyorum. Bu şekilde üzerine bezini koyduktan sonra bekliyor. Elmaları her gün, her akşam aynı saatte karıştıra karıştıra 15 gün böyle dibe çökmesini sağladım. Elmalarımız dibe çöktükten sonra bıraktık. Üstteki su ne zaman berraklaşırsa ve sirke anası oluşursa dibe çökmüş pütürükleri görüyorsunuz şimdi ve üst kısımda bizim kullanacağımız sirke. Bu şekilde olduğunda üstteki sirkeyi alacağız. Üst kısımdaki sirkeyi alıp onu kullanabiliriz artık. Alttaki elma parçacıklarını da bir bezden, bir süzgeçten geçirip onların da durulmasını sağlayalım. Elma parçalarını zaten atacağız. Evinizde sağlıklı sirke yapmak istiyorsanız bu yöntemle yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi ve bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.